Selamun aleyküm arkadaşlar. Eğer sizin de narenciyeleriniz zamanınızdan erken sararıp dökülmüşse bilin ki Akdeniz meyve sineği zararlısı. Bu sinek bu yıl Karadeniz'de popülasyonu bayağı arttı. Trabzon hurması, mandalina, portakal bir şey bırakmadı yani. Bu yıldan artık geçti. Seneye bunlara önlem almamız gerekiyor. Hemen hemen arkadaşlar şurada her her meyvede bir tane sinek görünüyordu.